Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Arılarımızın bakımını yaptık. Şöyle çok güzel yavru uçurmaya başladılar. Bir video çekeyim dedim. Hem böyle kanalımızda hatıra olsun. Arı bugün harika bir şekilde nektar getiriyor. Katlı kovanlarımız katına bir hafta oldu işte kat vereli. Katına yavru da attılar. Ben yavru atmalarını istedim zaten. Onun için ızgara vermedim. Yavru da attılar. Nektar da koydular. iki üç çerçevesine nektar koydular. Böyle. Bugün bir Mayıs. Şöyle. Müthiş bir yavru uçuruyor arı. Hiç sağa sola bakmıyor. Çok ıı, hızlı bir şekilde hani dışarıdan çok iyi bir nektar var diye düşünüyorum şu anda. Zaten şöyle bakın, armut çiçekleri açmış. Öte yanda bizim orman gülü dediğimiz çiçekler açmış. Bakın ormanın içinde gözüküyorlar. Bütün doğa uyanıyor arkadaşlar. Orada da bir armut ağacı var. Şu anda burada baharın zirvesindeyiz arkadaşlar. Hepsi müthiş bir şekilde yavru uçuruyor. Harika. Şuraya bakın arkadaşlar. Maşallah. Maşallah demeyi unutmayalım lütfen. O yeni aldığım arılar da doldurdular. Bir tanesi biraz şey. Diğer üç tanesini on çerçeveye tamamladım.
Böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı, bol bereketli sezonlar dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şöyle bir görüntü alayım en son. Kapatalım.